Süleyman Demirel Üniversitesi'nin muhafaza ettiği ipek halıya işlenen bilim insanı portreleri Türkiye'nin ilk ve tek halı portre sanatçısı Ahmet Aksakallı tarafından el dokuma tekniğiyle hazırlandı.
Şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi Profesör Doktor Hasan Gürbüz Bilgi Merkezi'ndeyiz. Belki de hepiniz arkamda birçok kitap görmeyi beklediniz ancak ben altmış tane bilim insanının halıya işlenmiş portresinin önünde duruyorum. Ahmet Aksakallı'nın ve Süleyman Demirel Üniversitesi'nin ortaklığında yürütülmüş olan bu çalışmada Alfred Nobel'den Ali Kuşçu'ya kadar birçok bilim insanından esinlenildi. Öğrencilerimiz gelip sergide bu çalışmaları görebilirler.
Büyük emeklerle hazırlanan ve içerisinde birçok önemli ismin portresinin bulunduğu sergi odasının hikayesini okuyucu hizmetleri birim sorumlusu Onur Erdem, AkademiX T V mikrofonlarıyla paylaştı.
Bu halılarımız Türkiye'nin ilk ve tek halı portre sanatçısı Ahmet Aksakal tarafından yüzde yüz ipek dokuma olarak el dokuması tekniğiyle hazırlanmıştır. Ee, dediğim gibi yüzde yüz ipek dokuması ve el dokuması olması bakımından oldukça e, kıymetli eserler. Ee, bu proje nasıl ortaya çıkıyor? O, sanatçımız e, Süleyman Demirel'e rahmetli Cumhurbaşkanımız bir Atatürk portresi dokuyup e, halıya hediye ediyor. Bu halılar tamamlandığında e, önce kültür merkezinde sergileniyor. Daha sonra da bilgi merkezimize hediye ediliyor e, ve burada biz bunları muhafaza ediyoruz e, ve görmek isteyen ziyaretçilerimize e, gezdiriyoruz.
Halı portre sanatçısı Ahmet Aksakallı'nın ve ekibinin büyük emeklerle bizlere kazandırmış olduğu bu değerli portreleri özel olarak korunduğu odada da ziyaret edebilirsiniz.